İsmim Orhan Ceviz. Ustaoğlu Tatlıcı'da çalışıyorum. Yaklaşık doksan dokuzdan beri buradayım. Çarşının evveliyatında seksen sekizden beri bu çarşıdayım. Bakırcılar Çarşısı'nın girişinde Ustaoğlu Tatlıcılık. Burada çalışmaktayız. Başka bir şey var mı?
Sağ olasın.
kırk yetmiş beş. Bir fıstıklı dağıtım yüz olsun.
Yok.
Peki. Tamam. Buyur abi. doksanlı yıllardan günümüze çok şeyler değişti. Mesela eski esnaf abilerimiz yok. Kapalı çarşı esnaflarımızdan çok kaybımız oldu depremde. Esnaf abilerimizden. Eskinin muhabbeti güzeldi, alışverişi güzeldi. Eski insanlar öyleydi ama günümüzde yeni jenerasyonda o tür muhabbetler kalmadı yani. Sadece selamun aleyküm, aleyküm selam. Komşuluk öyle oldu maalesef. Sabahleyin saat yedide, yedi yedi otuz arası dükkandayım. Akşam on sekizde, on dokuzda mesaim biter. İş yerimiz sabah sıfır yediden gece ikiye kadar hizmet vermekteyiz tatlıcı olarak. Bu çarşıya gelişim benim sene seksen sekizden beri bu çarşıdayım. Yaşım kırk beş, aşağı yukarı yedi sekiz yaşlarında bu çarşıya geldim. Bakırcılar Çarşısı'na. Daha önce tatlıdan önce burada belediyenin otoparkı vardı. Amcamın orada kuru fasulye pilavcı dükkanı vardı.
Orada çalışıyordum. Sene seksen sekizde Dumlupınar İlkokulu'na gidiyordum. Buraya da Karaönlük'ten geliyordum. Orada Bakırcılar Çarşısı'nda kuru fasulye pilavcı dükkanında çalışıyordum. Buyurun. Evet. Kaç dilim hanımefendi? Bayan kaç dilim? Paket değil mi? Aa, şöyle bırakıyorum. Ramazan ayı demek bereket ayı demektir. İşlerimiz gayet güzel. Alışveriş oluyor. Rabbim bütün esnaflara hayırlı işler nasip eylesin inşallah. Ramazan ayı adı üstünde bereket ayı, bolluk ayı. Rabbim Türkiye'mizin hiçbir yerinde depremle insanları imtihan eylemesin, bir daha göstermesin. Beterinden saklasın. Buyur abi. Bir şap. Es paket bir tane. Deprem bölgesinde esnaflıkta zorlukları var mıdır? Tabii ki vardır. Yani toz, toprak, afiyet kalkması, e, insanlar haline maddi gücü kalmıyor. Bir takım zorlukları vardır. Ama Kahramanmaraş'ın deprem bölgesi de olsa, deprem atlatmış olsa Allah'ın izniyle bu esnafların hepsi ayağa kalkacaktır. Buna da inanıyorum. Gün geliyor sular kesik oluyor. Gün geliyor elektrik kesik oluyor. Gün geliyor kullandığımız post makinasının internet sorunu oluyor. Bu deprem bölgesinde bu tarz olaylarla karşılaşıyoruz. Ama bunları da zamanla aşacağımıza inanıyorum ben. Tabii ki bu kapalı çarşıda şu anda tadilata girdi. Bizim olduğumuz bölge. Bu da iki üç sene süre tadilat süreci. O süreçte mesela daha önceki e, iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi bir yirmi iki yıllarında buraya günlük kırk otobüs kadar yerli turistler geliyordu. Haliyle deprem bölgesinde olduğumuz zaman bunlar gelmez oldu mesela bu turlar. Bu da esnafları bayağı zorluyor. Niye zorluyor? Alışveriş olmuyor. Deprem bölgesindesin, o yerli turistler gelmedi. Mesela en büyük Maraş'ın kaybı budur. Bu benim görüşüm.
Buyur bakalım abi. Aleyküm selam abi. Bir an önce Kahramanmaraş'ın hani klişe olmuş laf, ayağa kalkması diyorlar ya. Ben ayağa kalkmasından çok insanların birbirine daha çok yardımcı olmasını istiyorum. Birlik beraberlik oldu mu daha çabuk Maraş ayağa kalkar. Rıdvan hocamız cuma namazında kalede Fransız bayrağı dalgalanırken benim burada cuma namazı kıldırmam caiz değil demişse, halk birbirlerine, millet, aziz millet, Kahramanmaraşlar birbirlerine kenetlenmişse, bu deprem sürecinde de ben ona benzetiyorum. Birbirlerimize daha çok kenetlenmemiz lazım. Daha çok yardımcı olmamız lazım.
Ayrı ayrı.
Birer kilo, birer kilo iki paket hemen.